YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bakla. Bakla, baklagillerden kazık köklü yıllık bir bitkidir. Kökleri yüz on santim derinliğine kadar iner. Yan kökleri kuvvetli bir şekilde etrafa yayılır. Üzerlerinde yumrular meydana getirir. Tüysüz olan sapı bir metre kadar yükselebilir. Sap üzerinde sarmallı bir durumda bulunan yaprakları vardır. Çiçekleri yaprakların koltuklarından çıkar. Çiçeklerin kendine has hoş bir kokusu vardır. Meyvesi ve tohum araları bölmelidir. Tohum araları kalın dolgulu ve kabuğu kalındır. Kapçıkları taze iken yeşil, olgunlaşınca esmerleşmeye başlar ve sertleşir. Baklanın sakız baklası, sultani bakla, Bayrampaşa baklası gibi çeşitleri vardır. Baklagiller bitki grubu adını bu bitkiden almıştır. Baklanın faydaları. Bakla, baklagillerdeki tüm sebzeler gibi bedenin kansere yakalanma riskini azaltır. Baklanın taze yapraklarından salata, çekirdeklerinden ise yemek yapılır. Yüksek bir protein kaynağıdır. Demir ve kalsiyum içerir. A, C, B, B bir, B iki, B üç, B dokuz ve K vitamini içerir. Karbonhidrat, folat, çinko, bakır, protein, lif, fosfor, manganez, kalsiyum, sodyum, potasyum içerir. Bedenin kötü kolesterol düzeyini düşürür. Bakla içerdiği insülinle kan şekerini düzene sokar. İçerdiği yüksek orandaki lifle kabızlığa iyi gelir. Bakla ayrıca hemoroid ve bağırsak sorunlarında da sağlığa faydalıdır. Tohumlarından yapılan lapa yaralı deri hastalıklarında kullanılır. Bakla hazmı kolaylaştırır. İdrar yollarını temizler. Böbreklere oldukça yararlıdır. Böbrek ağrılarını hafifletir. Böbrek kumlarının ve taşlarının dökülmesine yardımcı olur. Göğüs hastalıklarına ve öksürüğe iyi gelir. Taneleri bol miktarda azot ve nişasta içerir. Lumbago, romatizma, siyatik ve dolama şikayetlerini giderir. Baklanın kullanım alanları. Baklanın kurutulmuş tanelerinden ve yaş tanelerinden yemek yapılır. Haşlanmış tanelerinden salata yapılır. Kuru bakla unu ile glutensiz gıdalar yapılır. Yoğun proteinli olduğu için herhangi bir sebeple et yemeyen veya yemeyenler için oldukça önemli bir besindir. Ben bugün baklanın bildiğim özelliklerini sizlerle paylaştım. Sizin bildiğiniz, benim bilmediğim özellikleri varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Videomu beğendiyseniz beğen yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu ve sağlıklı günler dilerim.